Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere sizlere en ucuz ve en verimli kadro yapacağız arkadaşlar. Buradaki oyuncuların hepsi yüzde doksan beş verim veriyor arkadaşlar. Atak modunda da, e, sezon modunda da, canlı etkinliklerde de istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Ben kendime en uygun on biri e, kurmaya çalışacağım. Bazı oyuncuları satın alırım istersem. Şimdi ilk önce şöyle başlayalım. E, yetmiş dörtlük e, Wayne yazıyorum. yetmiş dört Wayne Rooney çıkmasın. Wayne yazdım. Bakalım kaleci işaretleyeceğiz. Evet, kaleciyle başlıyoruz arkadaşlar. Wayne Hennessey e, dört bin iki bine kadar düşüyor arkadaşlar. Atak modunda bildiğiniz gibi oyun kendi kendine oynuyor. Ee, yani defansınızı otomatik yapıyor oyun karşıdaki size cevap verince ve bu arkadaşımız atak modunda hiçbir gol yemiyormuş arkadaşlar. Ee, şimdi bir tane ezber bozan sol beke geçiyoruz arkadaşlar. Sol bekimizin ismi Zegelar. Z yazacağım, inşallah yeter. Sol bek. Şöyle bakalım. Evet, burada ıı, bir tane ezber bozanını gördüm de başka ezber bozanını bulamadım. on beş bine var. dört bine var arkadaşlar. dört bine sol bek ezber bozan arkadaşlar. Ee, bunu da deneyebilirsiniz. Normal kartını pek tavsiye etmiyorum. İsterseniz bir istatistiklerine bakalım. seksen altı seksen iki sprint hızları var ve yetmiş sekiz gücü var arkadaşlar. İyi bir sol bek. Yine de çok ekonomik ve çok iyi bir sol bek. Sağ bek olaraksa e, size Ahmet Oğuz'u önerebilirim arkadaşlar. yetmiş bir Ahmet Oğuz yetmiş bir yetmiş bir. Ee, pozisyon sağ bek yapacağız da. Al kılıç da çıktı. yetmiş bir yaz hadi. Tamamdır. Ahmet Oğuz arkadaşlar bir buçuğa var. Ahmet Oğuz bakalım şöyle seksen sprint, yetmiş sekiz sprint, seksen hızlanma, yetmiş güç. Bu arkadaşımızın eki e, falsolu vuruşları çok iyi ve defansta her yerde bulunuyor arkadaşlar. Sağ bek, sol bek, e, stoper her yerdeki toplara müdahale edebiliyor arkadaşlar. E, bunları ben sizin için hazırladım. Tek tek baktım hepsine arkadaşlar. Şimdi bir sürü stoper <clears throat> Stoper e, şeyimiz var. Çeşidimiz var ama biz en hızlılarını seçelim arkadaşlar. Ee, olmadı. Suç yazsak olur mu? Stoper. Evet arkadaşlar, sushi, sushi nasıl okunuyorsa iki bin beş yüze var markette. Bakalım, yetmiş dokuz sprint, yetmiş üç hızlanma, seksen beş güç, yetmiş altı markaj, yetmiş sekiz müdahale. Ee, şimdi e, güçlü bir oyuncuya mı baksak diye düşünüyorum ama güçlü bir oyuncuya bakalım. <coughs> Özür diliyorum. Güçlü bir oyuncu. Ee, onu oha arkadaşlar. Onu oha yazdık. Kendisi hangi takımda? Ee, Queen's Park Rangers, seksen yedi güç, yetmiş yedi sprint, yetmiş beş hızlanma. Altına göre ortalama bir hızı var arkadaşlar. Şimdi bir tane M D O söyleyeceğim. Ee, şöyle hızlı mı olsun yoksa güçlü mü olsun diye bakıyorum. Şimdi e, tamam. Bir tane Kovacic, Inform Kovacic arkadaşlar. Kova yazsak yeter galiba. M D O. Ama çok var. yetmiş altı yapalım şunu. Evet arkadaşlar, Kovacic beş bine var. Efsane derecede iyi şut atıyor arkadaşlar. Hem de hızlı. seksen iki, seksen, kısa pas seksen, top kontrolü seksen dokuz, seksen beş şut gücüyle efsane bir oyuncu. Bir başka M D O gösterelim. Hızlıca M D O. Ee, bu M D O'muz ise Wanyama arkadaşlar. Van yazsak yeter galiba. Evet arkadaşlar, Wanyama'yı görüyorsunuz. Altını işaretleyelim. Wanyama'yı görüyorsunuz. Neredeyse bedava bine doksan iki güç, seksen üç müdahale, yetmiş üç kafa vuruşu. Ee, arkadaşlar altmış dokuz sprint hızı, altmış iki hızlanma olduğuna bakmayın. Kendisi oyunda çok hızlı arkadaşlar. Oyunda e, efsane bir sprint hızı var. Şimdi M O'ya geçelim isterseniz arkadaşlar. Ee, ya da ilk önce bir sol kanat bakalım arkadaşlar. Ee, sol kanatımızın ismi Ricardo Lopez arkadaşlar. yetmiş üç inform Lopez, Ricardo Lopez yetmiş üç.
Galiba bir şapka falan var. yetmiş üç Lop yazsak yeter mi? Evet arkadaşlar, karşımıza çıktı. Bu Ricardo Lopez çok tehlikeli ve çok hızlı birisi arkadaşlar. seksen altı sprint hızı, seksen altı hızlanma. Ee, çok iyi şutu var. Çok tehlikeli bir oyuncu arkadaşlar. Bulduğunu atar o derece. Ee, şimdi e, hangi M O'ya yapsak diye bakıyorum. Bir tane Gueye'miz var. Gueye olur. Arkadaşlar size Renato Sanches'i göstermek istiyorum. Hemen Renato Sanches'i açıp geliyor.
Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night, race all of these broken dreams in flight. And we'll fly. Oh, we'll fly away, away, away. Yeah, we'll fly. I will fly. Up here, we're Free, bound only by frozen memory. Lost in time, racing all these broken dreams tonight.
Jack it up.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, your enemies, my enemies, we wet them up like a canteen. The yellow tape surrounds the face, don't have a face, so now you late. Open.